Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Granny Silent oynayacağız. Arkadaşlar oyun yeni çıktı. Çıkalı daha üç dört gün oldu. Bakalım nasıl bir oyunmuş. O zaman çok uzatmadan play diyelim. Bu ne lan? Herhalde bizi kovalayan karakter bu. Hadi bakalım başladık. Yine değişik bir yerde uyandık. Burası bana tanıdık geldi lan. P T değil mi lan burası? P T'de de burada bir yerde uyanıyorduk. Bakalım. Aynen lan. Aynı P T ha. Güzel. Bu ne lan? Birisi var burada. Bu ne lan? Bu ne yapıyor lan? Oraya uzanmaya mı çalışıyor? Yardım edeyim. Tamam abi. Tamam abi. Tamam abi bunu boş ver de bu ne yapıyor lan? Kafasını sallıyor. Ne yapıyorsun sen lan? Ananın. Burası galiba bizim evimiz. Evden çıkabiliyor muyuz? Yok, çıkamıyoruz. Yukarıya bir çıkabiliyor muyuz? Yukarıya bir çıkalım. Yukarısı da açılmıyor. Ee, hiçbir kapı açılmıyor ki. Bundan başlayalım o zaman. Aha, ne oldu lan? Oha. Bu ne lan? Ablacığım ne yapıyorsun sen burada? Ananı sikeyim. Oha. Biz öldük ama. Ölmedik mi lan? Arabayı kim kullanıyor lan? Arabayı kim kullanıyor? Kabus mu gördük? Anlamadım. De arabayı kim kullanıyor lan? Aa, burası ana menüdeki gördüğümüz ev değil mi? Lan adam buradaymış lan. Sağdaymış. Al abi paranı. Tamam. Buraya geldik. Buraya sakın gelme. Oğlum niye geliyorsun ki o zaman ya? Buraya sakın gelme yazıyor altta. Tabii bizim karakterde beyin olmadığı için bizim karakterde beyin olmadığı için buraya geleceğiz tabii. Ne yapacağız abi? Buraya mı basacağız? He, elektrik yok. Oha. Ne oldu lan? Araba uçtu ama. Elektriği almamız lazım. Elektriği açacağız. Elektriği açacağız arkadaşlar. De burada ne oldu lan? Araba uçtu resmen.
Araba ne yapayım? Bir şey olmuyor. Buradan gidelim bir. Burası açılmıyor. E ne yapacağız abi? He tamam, şimdi anladım ya. Kutuyu iteceğiz. Atla bakalım. O kanguru gibi atladık. Şimdi abi elektrik burada. Elektriği. Nasıl bir yağmur yağıyor ya. Şimdi aç bakalım elektriği. Aç aç. Tamam. Onun. Oha, burada birisi vardı. Birisi var burada. Kaç abi kaç. Şimdi bakalım ne olacak arkadaşlar. Oğlum gökyüzü ne güzel lan. Şimdi. Oha. Lan burayı kim kırmış? Yo, biz buradan geçmedik ki. Biz kutunun üstünden geçtik. Abi birileri gelmiş buralara. Birileri burayı kırmış. Şimdi bakalım. Herhalde buradan gideceğiz. Eve doğru. Aynen. Garaja geldik. Garaja geldik. Şimdi bakalım eve gidiyoruz. Tamam, eve geldik şu an. Abi çok karanlık ya. Oğlum beni Siri mi duydu lan? Siri beni duydu herhalde. Flash'ı açtı. Abi birileri sanki gelecek gibi Siri. Burası açılıyor mu? Yok. Lan oğlum bu rüyada gördüğümüz ev değil mi? Rüyada gördüğümüz ev değil mi burası? Hadi bakalım ne olacak. Bir şey olacak ama. Aç bakalım kapıyı. Abi böyle yavaş açarsan. Aa. Lan. Lan. Lan lan lan. Ayak seslerini duydunuz mu arkadaşlar? Ve ta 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 birisi yürüdü. Oğlum ne oluyor lan? Hadi bakalım ne olacak bakalım. Aa dur, şu kapı açık. Bu kapıdan gireceğiz kesin. Lan bu bebek. Bu bebek sanki birkaç oyunda da vardı ya. Kafası çivilenmiş. Bu ne abi? Ananın. Tamam abi, tamam abi. Bir şey yapmadım lan. Dolap kendi kendine açıldı. Bebek de düştü yere. Düşmüş bebek. Bu oyunu kaç oyunda görmüştüm ya, birkaç oyunda. Ama hangi oyun bilmiyorum.
Ne olacak abi? Ne olacak abi? Anam. Kapı kapandı. Kapı kapandı. Işık sönüyor. Tamam, sıkıntı değil ışık sönmesi. Bizim fenerimiz var. Yani ışık feneri. Flash'ımız var bizim. Aha, Allah. Flash da gidiyor ya. Ya yok, gitme gitme. Ne oldu abi? Ne oluyor abi? Ne oluyor lan? Elektrik yine gidiyor. Tablolara ne oluyor lan? Ne oluyor? Gerilim müziği verdi. Ana! Bu ne lan? Buradan mı gideceğim? Oha! Uzaklaştı lan kapı. Ne oluyor lan? Bunlar ne amına? As. Dede. Dede ne yapıyorsun lan? Kaç kaç abi kaç. Boş ver, acımaz bize bu. Koş abi koş. Dede geliyor dede. Geliyor mu lan bu? Geliyor geliyor. Hızlı abi ya. Koşma tuşu olsaydı keşke. Geliyor lan geliyor. Hızlı hızlı hızlı. Hadi aşağı in aşağı in. Ananın. Kapılar kapanıyor. Kapılar niye kapanıyor oğlum? Ben kapatayım ya. Tamam hızlı hızlı hızlı. Bu ne lan? Ne yapıyorsun lan deli? Ananın. Yok abi dede gelecek. Acaba öyle yapınca bizi öldürüyor mu? Hızlı hızlı hızlı. Tamam. Ne oluyor abi? Kapı yine kapandı. Buradan gideceğiz herhalde. Ananı. Oha. Ablacığım. Sen ne yapıyorsun lan burada? Ananı. Oha. Karnımıza soktu şeyi. Aa, rüya mıydı lan bu? Rüyaymış. Ama oyun çok güzeldi arkadaşlar ya. Buraya kadar güzel geldik. Oyunu bayağı beğendim. Rüya gördük yine. Hadi bakalım ne olacak? Yine ışığı açtı. Telefon ışığını. Ha, aşağı doğru iniyoruz. Oğlum yine aynı eve geldik.
Ee, aynı eve geldik. Aa dur, bu kapı açılmış lan. Bu ne abi? Ne oluyor anam? Ne oluyor lan? Ya abi gerizekalı gibi meraktan baktık ya. Ne oldu lan? Yine aynı yere geldik. Ağlamış şekli lan. Mutfağa geldik de. Bir şey var mı lan? Silah falan ver. Şu kadını öldürek. İşte arkamdan kapı kapanmasa şaşarım. Yine geldik. Kapı açılmıyor. Bakalım şu kapı mı açılacak? Ne oldu lan? Şimdi abi oyun çok sessiz oldu. Arkamdan birisi geliyor mu? Yok. Şimdi kesin bir şey olacak abi ya. Oyun sessiz olduysa kesin bir şey olacak. Ne oldu lan? Aa. O kız geliyor, kız geliyor. Kapı açıl, açıl, açıl. Koş, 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 koş. Koş abi koş. Geliyor, geliyor. Baba zincirlerle beraber geliyor. Biraz hızlı ya. Hadi abi hızlı ya. Geliyor, geliyor. Lan koşsana. Var ya şu anda arkaya baksak öleceğiz herhalde. Çabuk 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 çabuk. Hadi lan az kaldı. Ananın burada. Burada burada burada. Kapıyı kapattık. O yatağın üstüne çektik. Ve saklandık lan. Ne olacak abi? Oha. Işınlandı lan.
Ah, siktir ya. Abi. Öldük. Ablacığım. Ben bir şey yapmadım. Lan. Ne yaptı lan o? Ne yaptı lan? Bizi bir itti, buraya geldik. Ha, yine aynı eve geldik. Bu sefer her yerde zincir var ya. Ne oldu eve lan? Ne oldu abi? Ne oldu abi? Oyuna müzik geldi. Her yer zincirli ha, onu fark ettim. Bu kapı da zincirli. He, burası açıkmış. E abi. Vay be, oyun bitti mi lan? Oyun bitti galiba. Hadi bakalım. Oyunun sonu böyleyse çok güzelmiş ha. Vay be. Oyun bitti arkadaşlar. Bakın mis gibi. Oyunu bitirdik. Sonra o evden çıktık ya. Ne biçim evdi lan o? Al kar tanesi. Vay be, bitti oyun. Lan! Ne oldu lan? Resmen şey gibi olmuş. Buradan kaçış yok lan dedi. Arkadaşlar ne oldu anlamadım ama baya güzeldi oyun. Baya sevdim yani. Yani baya beğendim oyunu. Bir de arkadaşlar burada şey yazıyor. Ee, devam edecekmiş yani oyun. Yani burada kalmıyormuş oyun. Yani oyun devam edecekmiş. Bu oyunun takipçisi olur mu arkadaşlar? Yani güncelleme falan geldiği zaman, yeni bölüm geldiği zaman oynarız. Baya güzeldi. Aksiyonlu bir oyundu baya. Kovalamacım falan geçiyordu oyun. Çok sevdim oyunu. Yani sizin de oynamanızı tavsiye ederim. Açıklama kısmına veririm zaten oyunu. Evet arkadaşlar, videonun daha sonra gelelim. Videoyu beğenmeyi unutmayın ve kanalıma abone olursunuz. Çok sevinirim. Ve kendinize iyi bakın.